Hiçbir ses var.
Evet. Buyurun hocam.
Şimdi şöyle, bu arkadaşlarımız ilk geldiklerinde dinliyoruz ve bunları dinledikten sonra onlarla değerlendirme görüşmeleri adı altında görüşmelere davet ediyoruz. Bu her bir kişi için ayrı ayrı yapılabilir. Mesela erkekle bir ya da iki görüşme yapılabilir. Bazen üç görüşme yapılabilir. Kadınla bir ya da iki görüşme yapılabilir ve bunların ayrı değerlendirme görüşmeleri daha sonra toplu bir değerlendirme görüşmesiyle tekrar masaya yatırılır ve bir yol haritası oluşturulur. Ve terapist tabii bu değerlendirme görüşmeleri sırasında kendine göre hipotezler oluşturur. Bu hipotezleri de işte önce bireysel sistem anlamında hani kişinin kendisinden kaynaklanan sorunlardan dolayı mı bu evlilik bu noktaya geldi, onu bir tartışmaya açar. Ardından etkileşimsel anlamda, yani bu karı kocanın birbiriyle olan ilişkisinin sonuçları acaba böyle bir durumu meydana getirmiş, ona bakılır. Bir de nesiller arası aktarım dediğimiz, yani bunların orijinal ailelerinden, annelerinden, babalarından, akrabalarından taşıdıkları değer yargıları, inançlar veya bazı faktörler bu evlilikte sıkıntıları mı yol açıyor? Buna bakılır ve buna göre de bir çalışma yapılır. Terapiye başlama kararını çift alır, bitirme kararını da çift alır.
Güzel.
Ama bu süreç ortalama 3 ayda sürebilir, 6 ayda sürebilir. Yani bu çiftin sorunun derecesine, ağırlığına ve terapistle yapacağı çalışmaya göre değişebilir. Yani korkmasınlar evlilik terapisine giderken.
Peki efendim. Çok doğru mesela. Sevil Hanım,